Merhaba arkadaşlar. Çözüm Hareketi'nin sizleri aydınlatmaya çalıştığı videoların birinde daha beraberiz. Bugün sahte dinin 4 kuralını anlatacağız. Yani sizi gerçek dini anlamaya, çözmeye, algılamaya yönelik 4 tane kuralda bilgilendireceğiz. Dini bir söylemle karşılaştığınızda bu 4 kuralı ona sorun. Bu 4 kural çerçevesinde bunu test edin, onun gerçek mi değil mi, sahte mi olduğunu anlarsınız. Bir yerde din adına konuşan birisi varsa ve bu insan metinlerin normal bir insan tarafından anlaşılamayacağını söylüyorsa burada sahte bir din vardır. Dini metinlerin sadece belli kişiler tarafından anlaşılacağını söyleyenler kendi kafalarındaki dini size anlatmak için sizi kendilerine mahkum etmek isteyen insanlardır. Bu özelliği görüyorsanız hemen oradan uzaklaşın. Sahte dinin ikinci özelliği şudur: siz der sahte din sahipleri metni anlasanız bile onun arka planı vardır derler. Yani gayb diyorlar ona. Bu bilgi de sadece yaratıcı tarafından seçilmiş insanlara verilir. Yani okuyarak, araştırarak bu bilgilere ulaşamazsınız. Bu bilgiler peygamberlere vahiy gibi belli insanlara gelir. Buna da gayb denir. O yüzden siz isteseniz de gerçek bilgiye, dinin anlaşılmasına ulaşamazsınız derler. Bakın size ikinci tüyoyu da verdik. Hemen üçüncü tüyo geliyor. Şefaat. Sahte dinin mensupları şefaati savunurlar. Şefaat demek, yaratıcı her şeyi bilmiyor, bilemiyor, bazı atladığı şeyler var. Bu konuda belli insanlara danışır, onların sözüyle karar verir demektir. Bu yaratıcıyı alçaltır, kendisi alçak olan sahtekar şefaatçileri yükseltir. Şefaat kesinlikle mantık dışı, din dışı, sahte bir şeydir. Bu özellik yaratıcıyı küçümser. Yani bu özelliğe sahip olan kişi kendisini yaratıcıdan üstün görüyor demektir. Senin bilemediğin bir şey var. Bak böyle yaparsan daha doğru olur diye onu uyarıyor. O da şefaatçinin şefaatini kabul ediyor. Tamam diyor. Biz bilemedik, sen uyardın, bu adamı ödüllendirelim diyor. Böyle bir yaratıcı olur mu? Şu sahtekarlığa bakın. Sahte dinin dördüncü kuralı kaderciliktir. Sahte din sahipleri insanı köleleştirir, düşünmez hale getirir ve her türlü sorunun yaratıcı tarafından insanlara gönderilen ve katlanılmak ile kulluğun gerçekleşeceğini iddia ederler. Size sorunlarınız yaratıcı tarafından gönderiliyor. Hastalıklarınız, sakatlıklarınız, yoksulluklarınız yaratıcının size verdiği bir imtihandır. Siz bunlara katlanırsanız, itiraz etmezseniz başarılı bir kul olursunuz.
Sınavı geçersiniz anlayışı vardır. Bu öyle kötü bir kaderci anlayıştır ki bütün emperyalizmin ve sömürü odaklarının bu tür sahte dinleri kullanmasının temel sebebi de budur arkadaşlar. Bu dört katalizör size gerçek dini anlamanızda faydalı olacaktır. Kalın sağlıcakla.